Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazar ve e, bir önceki vlogumda da söylediğim gibi bugün e, erkek kardeşimin bir şey gördüm. Erkek kardeşimin e, şeyi var. Neyi var? Doğum günü partisi. O yüzden şimdi ona hazırlan hazırlanacağım. Tipim de berbat görüyorsunuz. Ev hali işte arkadaşlar, temizlik yaptık. Etrafı falan toparladık. Annem de mutfakla uğraştı. O yüzden şu an saat ikiye geliyor ve saat üç buçuk gibi gelirler herhalde. Ben de hemen hazırlanacağım. Hızlı bir makyaj yapacağım. Daha saçlarımı çünkü düzleştireceğim de buranın ışığı niye böyle kötü Sara?
He, böyle.
Bir de hava bugün bayağı bugün <laughs> bugün bayağı bozuk, o yüzden naya.
Aynen.
Şimdi hemen bir nemlendiriyoruz cildimizi.
Sen de yapıyor musun?
Bugün de bir make-up yapayım mı? I wanna be with the bag.
Tüm yüze, tüm yüze mi sürülüyor yoksa tek gözün oraya mı?
Hmm, Shikoso added to the telly.
He?
Tüm yüze.
Okey.
Gözün oraya concealer geliyor.
Okey.
Shikoso added to the telly. I wanna be with the buddy. Aa, benim şeyim çantamda.
Ne?
Kaş. Çünkü unutmuştum, sonradan çantama yükledim.
Ben kendime concealer aldım biliyor musun?
Concealer.
Sürmüştüm. He, sen.
Aa, mein Lip Balm. Habe ich auch gesucht.
Ben de
Shikoso added to the telly. Gel de bir şey bul. Hey, fırçamı biri mi çıkardı?
Sen hep eline mi deniyorsun hangi renk senin de yoksa einfach alıyor musun?
Alıyorum einfach. Çünkü artık biliyorum neyi hangisi. Ama bazen deniyorum bilmediğim şey olunca. Şey, ben mesela Catrice'in şundan mı aldım Catrice? Das ist Beste.
Aynen. Aynen. Honey bir şey yazıyordu.
Hm.
fifteen honey.
Achso, na benimki Light bei ihr. Ich glaube Nummer zwanzig. Şu an bayağıdır kaşlarımı boyamadığımı fark ettim. Shikoso added to the telly. Aklıma bir şarkı takıldı. TikTok'ta. Sence iyi bir geçiş olur mu?
Olur olur. Aklıma, aklıma, aklıma son noktayı koy.
Bir video çekme çabaları. <laughs> Ya bu çok kurumuş bir de.
Ne?
Geht voll schwer.
Ne ki?
Bu
Ha, kaş mı?
voll trocken. Shikoso added to the telly. Vallahi taş lan kaya. Dur, dudağım kurumuş zaten.
Scheiße, kulak çöpü getirmedim.
Neydi?
Yok mu burada?
Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. E, makyajımı yaptım. E, kirpik takmaya karar verdim. Bilmiyorum nasıl durdu ama biraz e, bana tuhaf geliyor çünkü alışkın değilim. E, saçlarımı düzledim ve birazdan üstümü giydireceğim ama ondan önce Zeyt Mirza'nın üstünü giydireceğim. Sonra kendim giyineceğim. Böyle. Evet arkadaşlar, hazırlıklara son gaz devam. Sandalyeler şu anlık burada. Ee, Akif'le Mirzoş da burada. Size Mirzo'nun e, kıyafetini göstereyim. Babası düzeltir misin ya?
Ee, ama tabii ki de.
Göbeğinden çıkmış yukarıya.
Ya bu benden yakışıklı oluyor, böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir böyle ayağa kaldır. Saçını taraması lazım daha.
Dur bakalım.
Dayısının partisine hazır.
Ayağa kalk da görsünler yiğidimi. Yiğidimi bir görsünler hadi.
Konsepte e, özel yeşil giyinmiş değil mi?
Hem babişim?
Ama güzel güzel de gözüksün.
Evet, güzel güzeldi.
Hayır.
Dur bakayım oğlum dur. Dur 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 dur. Dur. Dur güzelliğe bak.
Wow, Zeyt Mirza. Bir sen de bak Akif.
Niye böyle duruyorsun?
İkizler bir baksın bu tarafa. <laughs>
Hmm.
Akif de yeşil giyinmiş.
Hmm.
Aynen. Bu arada balonlar size biraz göstereyim. Son sonucu gösteririm. Şu anlık. Wow, kamerada da ne güzel duruyor. Arkadaşlar bakın. Bunlar hepsini dün akşam yaptık. Şöyle e, hayvanlı konsept. Jungle.
Daha çözmeyi bilmiyorum.
<laughs> İki yaş. Azad'ın partisi.
Mesela bas
Burada da A var. Bu arada resimleri çıkartamadık çünkü e, yapıştırmışlar. O yüzden orada. Değil mi anne?
Niye beni rahatsız etmiyor yazık.
Benim öderim, öderim ki.
Yeşil, o da yeşil.
Neyse. Bu da işte e, bir kullanımlı tabaklar.
Ne bileyim bir şey bir şey koyarlar diye düşündüm.
Ha.
Ki büyük düşündüm, küçük alsaydık.
Şöyle bardaklar.
Tabaklarını hem indirin de eşyaları sonra.
Pipet. Vay vay vay.
Masasına da uyumlu değil mi yeşil?
Aynen.
Anne kaç odanız?
Ama resim çekince masayı da mı çekeceğiz?
Çekeriz şöyle, masayı çekeriz şöyle, siz orada kalırsınız.
He, aynen.
Değil mi?
Aynen. Sonucu gösteririm size.
Tamam yapma şunu Allah'ını seversen.
Mamasını içireceğim. Mama hiç içmedi bugün.
Ulan gösterme gerek yok. Biraz ileri git. Ben sana başlayayım da başla.
Akif de TikTok derdinde.
Başla.
<laughs> TikTok arkası. <laughs>
Nasıl açmış mı?
Allah. Bakalım bize diyor.
Mendil de hemen atıyor.
Orayı soğuk mu yapacağım?
Şu köşede çek balonları.
Bizim enişte pis İstemiyorum ya.
Aha sen niye girmiyorsun?
Biz böyleyiz.
Bu arada doğum günü parti çocuğu Azat uyumaya gitti. Çizgi filmi de burada böyle kalmış. Aynen, ben de şimdi e, aynayı sileceğim arkadaşlar. Ev zaten toplu. Ben daha üstümü giymedim. Ondan önce hemen hızlıca bu aynayı sileceğim. Bakın Azat hep o kadar kirletiyor ki her yerini. Iy, tipime bakın, çoraplar var.
Aynen, şimdi burayı hemen sileceğim, sonra giyineceğim ben de. Öyle giyindikten sonra tekrardan görüşürüz o zaman. Arkadaşlar <laughs> biz giyindik ve Sahra'yla hemen aşağı geldik. Birkaç resim çekinelim dedik ve donduk yani. Şimdi size burada hemen kıyafetimi gösteriyorum. Ondan sonra yukarı çıkacağım. Hemen çevireyim kamerayı. Evet arkadaşlar, şöyle bir kombin yaptım. Önce boydan göster.
Çok güzel.
Cidden dondum yani, şu an şu videoyu çekip e, yukarı çıkacağız.
Vallahi.
E, bu arada bu ayakkabılarım yeni arkadaşlar. Size hiç göstermedim. Böyle siyah bot. E, bende bej rengi var zaten biliyorsunuz. Bu ayakkabılar Shurella'dan. E, size etiketlerim, gerçekten kalitesi efsane ve fiyatına göre süper. E, bu pantolonumu biliyorsunuz Zara. E, bu blazer ceketim de kız kardeşim Sara'nın. Bence çok tatlı, hatta böyle açık olunca da güzel değil mi?
Aynen çok güzel. Dur şöyle boydan da göstereyim.
Şöyle, şöyle açık da giyilebilir.
Aynen iki türlü de çok güzel.
Böyle bir kombin yaptım. Şimdi dışarı, ay yukarı çıkıyoruz çünkü gerçekten donduk. O zaman hadi gidelim. Mirzoş, ne yapıyorsun?
Orada başka şöyle Çeçenler falan da var Müslüman.
Teyzeleri gelmiş oynuyorlar.
Onlar. Onlarda da bıyığı kesiyorlar.
Değil mi?
Direkt sakal var.
Biraz.
Git demiş dışarıda polis polisine sakal.
Masayı daha tam kurmadık.
Yani bu sakal bırakmak demiyor yani sen Talibansın ya da şusun busun ya.
Bir de her şey böyle kapalı ama sonra açacağız zaten. Sonra tekrardan gösteririm. Kadınlara bir gidelim soralım.
Ya şimdi böyle bir muhabbet dönüyor.
Çeksek mi?
Mutfakta da full gaz devam işleri.
Azada farklı heyecan.
<laughs> Siz de çekiyor musunuz? <laughs>
Çeksene, izin al da istemiyorlarsa. Yüzünü gösterme.
İstemiyorlarmış. Şurada pişti mi biraz?
He, Ayfer'i çek Ayfer.
Ayfer yenge.
Nereye sanki ben kaçak mıyım?
Ayfer yenge. <laughs>
Şeyi yok.
Aysel yenge de burada iş yapıyor.
Ee, bana yardım ediyor kızlar, ne yapalım?
Maşallah maşallah. Anne. Bu biraz brown, burası da kırmızı kıyma gözüküyor.
Boş boş duruyorlar değil mi? Çabuk.
Aynen, burada da şey yemekler falan var işte. Aynen, Sema da burada, ne diyor bilmiyorum. Maşallah. <laughs> Sara da burada. Herkes kaçıyor.
Göz nuru pastamız kızlar.
Oraya mı bağlanıyor?
Şu şekilde bak.
Ama şifre sadece
Azat bak, annenle baba sana pasta yaptı. Biz yaptık.
Bizim telefonlara
Azat
Azat da çekelim.
istiyor. Onu ilk açarken
sen gece yatarken biz
Azat.
telefonu soruyor hangi televizyonları istiyorsun diye.
gece saat üçte sana pasta yaptık.
Şey telefonlara.
Doğum günü çocuğum.
Biz yükleme yaptık. Bilmiyorum orada şifre istiyor herhalde, yapıyor da.
Ha, doğum günü onları mı yiyeceksin? Ya bak ablalar sana bir sürü hediye getirmişler aslında.
Eklemek için şifre vermem lazım. Aynen aynen.
Bak orada.
<laughs>
Zannettim şey yapayım.
Azat.
Sen şimdi bunların hepsini açacaksın.
O eskiden iyi geliyordu da bunda başka yüklemen lazım.
Ya hadi artık e, doğum gününü yapsın da açsın hediyesini.
Şey,
Yakın, yakın. He.
Ama
Aslında babasından en büyük hediye.
Doğum günün.
Ayşe bak sana diyor.
<laughs> Oyna.
İyi ki doğdun Azat. Oynayacak mı? Tane yazık olsun hele.
Hadi oyna Azat.
Ha getir yak da görsün.
Yakayım mı?
Akın. İyi ki doğdun.
Hadi Azat oyna.
Şarkı da
Ha bir de buradan da açacağım.
Azat hediyelerini açıyor.
Hadi öbür hediyeleri de aç bakalım içinde ne var Azat.
Mimi. Azat aç hediyelerini, diğerlerini de aç.
Bunlar kalktı ya yine sert.
Aa.
Hadi aç Azat, bunları da aç, hani ne var içinde bakalım. Al bunu da aç.
Ha seninkine ver kız onu.
Ne var bakalım.
Tamam.
<laughs>
O küçük yumuşak o oynasın. Ha? Bak o Beyza ablanın.
Aa, wow, Azat.
Aa, o ne ya araba? Araba çıkmış.
Aç aç, orayı da aç.
Hepsini yırt aç böyle.
Ee, onun belki stikerini vardı.
Da sen çekiyorsun ben de yapıyorum.
Onu da eniştesi yardım etsin.
Wow, Azat.
Şuna dur abla sana yardım etsin mi?
Aman o neymiş?
Ha, ondan da aldım.
Wow, bir boya
Wow.
Dedim belki ilgisini çeker.
arabası.
Wow.
Ha onu da balon.
<laughs> Bak Azat. Azat hediyelerini buraya koyalım.
Açalım buraya koyalım.
Çok güzelmiş.
Wow, Azat.
Biz de bunu alıyoruz de.
Evet.
Hadi. Biz de bunu aldık de.
İtfaiye çıkmış buradan.
<laughs>
Bunları koyalım. Bak.
Bu da onun.
Ha bilmiyorum hoşuna gider mi, ses yapıyor mu?
Verir
Seviyor, seviyor.
Ses kapatabilirsin.
Kırıyor ki.
Hemen aç enişte şunu.
Ver abla açsın.
Ha var şey.
Hadi şunu aç, aç onu aç. Aç o paketi.
Ne hemen kırıyor?
Aç paketi aç, aç.
Mirzoş kendikini açmış.
Aa, dur öyle yap, şey yapalım.
Mirza o mu açtı?
Valla yırtmış.
Oh my god.
Mirzoş anneanne sana karel bir şey. Hadi böyle bak.
Wow.
Mirzoş
Rümeysa sayfa yap.
<laughs> Azat bak. <laughs> Güzel
Wow.
Gel şunu getir be.
mi?
Bu yana yap be. Ama güzel şuna bak.
Oh my god.
Mizoş'a doğru ya.
Mirza.
Mizoş bakmıyor ki.
Mirzoş.
Bak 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 anneye bak anneye.
Bak oğlum.
O ona bakıyor.
Mimi daha güzel.
Hadi aç aç
Hadi aç Azat, hadi
Niye?
hediyelerini.
Oraya bak oraya oraya bak ya.
hediyelerini çabuk aç.
Yap kız Rümeysa.
Hadi yırt aç. Şu büyükünü aç önce.
Çağır ya çağır.
Yap kız Rümeysa.
Şu büyükleri açsın.
Ver bana ver Rümeysa getir bana.
Gel.
Mizoş. Oğlum bak.
Aç. Hadi aç.
Oğlum bak oğlum bak al al al.
Orada ne var bakalım aç.
Al al.
Muhammed ismi al ya.
Al.
Babalar küfrederken
Araba mı var? Nereden biliyorsun araba
Abla diyor.
kızarken Muhammed dememek için küçükler Mimi
olduğunu?
Kuş var bu.
dediler.
İçinde
Mimi dediler, öyle
Benim.
araba var diyor.
kaldı.
Bilmiyorum gerçekten.
Bu kimin, bu benim mi?
Bence çok mantıklı.
Doğum günü hediye. Hadi aç.
Hadi aç.
Ne oluyor? Büyük neymiş?
Allah.
Al.
Babası yardım et.
Bana hep kızıyordu ama.
Aras'ınkine doğum gününde nasıl hepsini açtıydı?
Normaldir. O yaşlarda.
Aynen.
Vay.
Oo.
Adam çıktı Azat. Ters gel çevir.
Mirza.
Wow Azat.
Abla.
Dikkat bak.
Dikkat et.
Wow Azat.
Wow.
Zaten açsana kız başlayacağım bana. He,
Paket
Al.
bak bu, bu da güzelmiş ya.
Azat on kere Azat dinliyor.
Dur, onları öyle çıkarma.
Azat aç nasıl ilgisini çekiyor dışarı.
Aslında açalım.
Bak Azat. Bak Azat.
Ya açsana şimdi de nasıl bakacak? Bak aç. Bak probiyorum.
Aç aç.
Bir de onlar canlı yapıyor ya.
Vay sen.
Daha güzel oluyor.
Aa, vallahi tam e,
Aa.
Balondan bir patladı.
güzel hediye almışlar. Tarlalarımız bir
Wow.
Nasıl seviniyor?
Azat artık baba Hansi ile tarla sürmeye gidersin.
Ne işler?
Aç. Wow, çok
Wow.
Bakalım odunlar da varmış.
güzel.
Wow, odun da var.
Aynen.
Çok güzel.
Sun Azat.
Aha doğum günü Azat çarptı.
Aç hadi.
Kirpiklerine bakın Azat.
Vay vay vay.
Polat'a benzemiyor.
Azat oluyor. Nasıl kırışıyor bir de etrafına bak.
Oh my god, bakamayacağım.
Oh my god.
Vay vay vay.
Azat.
Filmleri yok.
Wow, aşıyor.
Anne beni çok fazla
Biraz büyük geldi seneye herhalde ancak olur.
Yazık yazık.
Beni çok fazla taşıyor.
Vallahi Azat.
Polat Alemdar.
Ne bileyim lan, Gürhan'a sor.
Heh, hadi tut, tut
Benim annem kazdı.
Gürhan.
keselim.
Gürhan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Top senin ayaklarının orada bir yerde mi?
Yeşilova. Oğlum sizin orada tek silah Oğlum yeşil alan annem
Nerede?
Wow, pasta da yağ gibi kesildi Azat.
kazdı. Yeşilova tek silahçı. Öyle diyorlar ha, sen de silah var diyorlar.
Bak ya.
Ha, öyle diyor.
Wow.
Şehir efsanesi bu.
Onu da çekiyor.
Al içinde.
Bir tane tabak verin de içine alalım.
Şey, halı falan hep o şey
Dur.
Mumya.
otomatik.
Otomatik havlu şey yoksa doğru düzgün Bursa'da alamıyor.
Var çoğunda var da.
Yani bir eline versene de ki en çok sevdiğine götür bunu de.
Var var. Silah olmayan yer yok.
Çok merak ediyorum ilk kime verecek?
Şey
Dur Azat.
Lasim var.
Bakalım bir pastaya.
Bakalım.
Wow.
Recep bak pastamıza.
Koy.
Hmm.
Çek.
Vay, anneyle baba yaptı.
Lecker.
Hadi aç ayağını aç ye.
Senin göster.
Ay ay abla.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Düzgün kesmiş miyim acaba?
Arkadaşlar saat şu an on bir buçuk ve o kadar bitkinim ki yani en son e, sanırım pasta çekerken çektim. E, işte misafirlerimiz buradaydı zaten, fazla kişi gelmedi. Annemin arkadaşı Ayfer yenge geldi, bir de çocukları falan vardı. E, birlikteydik işte, güzel vakit geçirdik, pastamızı yedik, hediyeleri açtık. Azad'a o kadar güzel hediyeler geldi ki hepsini maalesef detaylı çekeme-, çekemedim. Ee, çok da uzun olurdu zaten. Sanırım annem çekti ama onun kanalından izlersiniz. Bu arada Mirzoş'a da hediye geldi. Onları da yarınki vlogumda göstereceğim. Arkadaşım Beyza ve Ayfer yenge, Aysel yenge falan Mirzoş'a hediye verdi. O yüzden e, onları da yarın gösteririm. Çünkü şu an gerçekten o kadar yorgunum ki bir de odada yani çocuk yatıyor. O da burada dönmüş de. Aynen Zeyt Mirza yatıyor. Şimdi odaya giremem. Ee, yarınki vlogda çekerim Mirza'ya gelen hediyeleri ve annem de Zeyt Mirza'ya bir şeyler aldı. Onları da gösteririm. Hani onun eşyalarını da paketledi annem. Ee, o da açsın diye, hani şey böyle bakmasın diye. Çünkü bir kere e, Azad'a ben hediye almıştım ve paketlemiştik. E, Zeyt Mirza öyle Azad'ın ağzının içine bakıyordu. Çok tatlıydı. Tabii o zaman daha küçüktü, pek anlamıyordu ama bu sefer öyle yaptık. Onu da oturtturduk. O da zaten birlikte açtı paketleri. Ee, böyle arkadaşlar, şimdi işte buralar toparlayacağız. Şu an oturma odası gerçekten göçüyor yani. Her yer oyuncak. Bayağı bir dağınık. Şurası şu an böyle gözüküyor. Yerde tüm legolar falan var. Şimdi kalkıp anneme yardım edeceğim. Ondan öncesinden bir kapanışı yapayım dedim. Ee, artık yarınki vlogda sizlere gelen hediyelerimi de gösteririm. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.